Ya oyun kapandı! Oyun kapandı! Yeter! Bıktım ya, bıktım usandım. Gel ya gel. Ee, ee, aç şunu aç. Aç kutuyu aç. Kutuyu aç. Kutuyu aç hemen bir tane daha kutu. Yeter yeter ya. Al şunu da. Allah'ım ya Rabbim.
Oyuncuların dikkatine.
Ya oyunlara geçiyorum. Tamam. Cam köprü oyunu olsun. Birincisi cam köprü olsun. İkincisi kırmızı. Birincisi kırmızı ışık yeşil ışık olsun. İkincisi cam köprü olsun. Üçüncüsü de kala kalamar olsun. Öyle eğlenceli oluyor. Ay.
Sıradaki oyun belirlendi.
Zaten geçmiyor burada. Heh, tamam. Bu oyun da iyi.
Gerekirse mola vermeyi unutmayın.
Di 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 dan da de. Evet tamam. İkinci, ikinci sezonda yaşananlar. Digi di dan da de turu. De. Bu müzik ne böyle? Bu oyunu hiç görmemiştim. Nasıl bir oyun bu? Bu nasıl bir oyun? Hayır hayır. Galiba çizgilere basmayacağız. Ah. Ne oluyor? Oh, hayır. Herkes öldü. Şu adamdan kaç. Hayır. Oh. Hadi öl. İşte bu.
Oyuncu geçti.
Geçtim.
Lütfen bir sonraki oyuna geçin.
Yeni oyunu bilmiyordum. Geçtim.
Sıradaki oyun belirlendi.
Ah. Ah.
Tüm katılımcılar şartları en iyi şekilde değerlendirsin.
Bu oyunu geçebilir miyim bilmiyorum. Bunu da galiba ilk kez gördüm. Bu oyunu görmemiştim galiba. Geçen tur. Şu salsımını da yenmek istiyorum. Bu oyun bitince bir oyun daha var. O oyunu da bitirirsem yönetim bana geçiyor galiba. Çünkü iki kez bitirmiş oluyorum. Ve oyunu çökertebilirim. Yükselecek. Hangisi burası? Hızlı lan. Şunu al. Aha. Korkun benden. Korkun benden.
Bana en yüksek... Bura değilmiş derken yaptık.
Lütfen bir sonraki oyuna geçin.
Oh. Bu oyunu da ilk kez görmüştüm, evet. Kaç lira? on bin won. Çok az kişi öldü çünkü.
Sıradaki oyun belirlendi.
Tam sekiz kişi kaldı. Hayır. Yakan top düşüşü.
Gücünüzün tamamını kullanmayı unutmayın.
Bu gene en sonuncuydu. Geçer miyim bu kez de? Geçerim ya gene. Bu son tur. Hadi Deniz. Hadi Gihun. Hadi Bedirhan. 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 Koş Bedirhan. Bedirhan koş. Bedirhan. Koş Bedirhan koş. Üzgünüm kanka. Bunu yapmak zorundayım. Biri benim yüzümden öldü demin. Çok duygusal. Geçmeliyim. Sadece iki kişi. Üzgünüm. Hadi. Üzgünüm. Hayır. Nasıl versin? Hayır. Aa! Kim kazandı? Neyse on milyon won kazandım ben de. on milyon won kazandım da neyse. Zaten en azından bir kişini hayatta bıraktım. Ve bu yarışmayı çökerttim. Şimdi ise Salzman'ı öldürmem gerekiyor. Salzman gittikten sonra ise yönetici için bir kez daha oyuna girmem gerekiyor. Yöneticiyi yenmek için. Salzman gel buraya. Selamun aleyküm Bedirhan. Uf, dur üstümü değiştireyim heh, tamam. Ulan siz bittiniz lan, hepinizi bitireceğim oğlum. Gel Rus ruleti oynayalım. Tamam hadi oynayalım gel. Sen de. Çık. Boş çıktı. Gözüne gözüne bakarak yapıyorum. Boş çıktı. Ama.
Boş çıktı. Ağzıma sıkacağım. <laughs> Boş çıktı. Ama son iki mermi kaldı. Bakalım hangisi boş. Benimki boş çıktı. Ölüm zamanın geldi Safman. Evet doğru, çeneme sıkıyorum. Doluymuş. Ee, öldüm ben. Güle güle. O zaman şimdi de yöneticiyi durdurmak için bir kez daha oyunlara girmem gerekiyor. Yani üçüncü kez. Giriyorum o zaman. Girdim. Gelin. Salesman öldü. Bunlar nasıl geldi bilmiyorum da Salesman topluyor çünkü. Aga be, adam ne yakışıklıydı ya. Neyse. Bakalım kaç kişi o? otuz iki otuz iki. Yukarı tırman mı?
Oyuncuların dikkatine. Zavallıları kimse
Bu oyunu oynamıştım galiba. Yepyeni oyunlar var çünkü. Mesela şu Digidi Dandede oyunu. Dön dolaş oyunu mesela. Çok zor. Tada! No. O no sesini çıkartan kimdi abi? Ne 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 ne. Ne. Koş. Koş. Koş Giho. Koş. Giho kazanmalı. Çünkü ben bu oyunu bitirmek için. Hayır! Aa! Ben bu oyunu bitirmek için buraya geldim. Kökten bitirmek için buraya geldim. Kökten bitirmeden gitmeyeceğim lan. Hadi. Aa. Galiba biraz hile oldu ama olsun, yaptım. Görüşürüz. Oradaki biri. Hadi bakalım. Aa! Hızlı olmalıyım. Dört kişi geçti bile. Ben de geçtim. Oh. Hadi Giho. Aa, çalıştır saksıyı.
Lütfen bir sonraki oyuna geç.
Ah, hadi yapmalısın. Evet. Hadi kaç? yirmi sekiz milyon. Oha, bayağı çok. Tamam, on altı. on altı. Bir de bu ne? Tamam, bu oyun zor. Ama normalmiş bu. Dıt. Dur lan dur. Tamam. Durun. Bak biri gitti. Vay, iki kişi gitmiş. Yok, bir kişi. Son anda. Durun.
Oyuncu elendi. Lütfen bir sonraki oyuna geçin.
İkinci oyunda elendim. Ama bana acıdı herhalde. Azıcık kırıkla geçtim onu. Şimdi ise kökten çözmek için. Dur lan. Gümüş iki, gümüş. He. Şimdi kökten çözmenin son zamanı. Bunu da geçersem kökten çözüyorum veya son anda elenirsem. Hadi bir kişi var sadece.
Dikkatini.
Dur lan. Hadi.
Oyuncuların dikkatini.
Geliyorlar. Geliyorlar. Geldiler.
Sıradaki oyun belirlendi.
La gene yukarı yukarı sıçra çok zor ya.
Oyunun keyfini çıkarmanızı tavsiye ederim.
Ama biz geçeriz. Tamam, yukarı sıçra. Wow, ne ya? Bu gene aynıymış. He. Hayır. Daha yeni başladık. Bunu geçmeliyiz ama. Oha. Tamamen şanslı demin.
Sıçra. Çok azmış bu. Koş koş. Geçtim. İlk tur geçiliyor zaten. İlk tur biraz kolay zaten de. Ya oğlum çekilir misin? At. At. Ya ben şu kadını şuradan çekeyim ya.
Lütfen bir sonraki oyuna geçin.
Ha, çekil tamam abla abla tamam ben alacağım buradakini. Bakıyoruz. otuz bir milyon.
Sıradaki oyun belirlendi.
on altı. O öf buzdan kale zor ya.
İçinizden geldiği gibi oynamayı unutmayın.
Hadi bakalım. Çok zor. Çok zor bu. Oğlum o bomba mı? Üzgünüm. Biri benim yüzümden elendi gene. Şangırt. O bu bayağı zor. Kanka eğer biraz daha burada durursan sen de eğleneceksin. İşte bu. Gene geçtik. Bu son tur.
Lütfen bir sonraki oyuna geçin.
Son tur. Son tur. otuz beş milyon.
Sıradaki oyun belirlendi.
Sadece sekiz kişi. Evet tamam, yönetici sürprizim. Ya bu ne?
Oyuncular gardiyanlarla arkadaşlık etmemelidir.
Bu ne ya? Bu çok zor gibi gözüküyor. De nereden çıkacağını bilmiyor muyum? Şans mı yani tamamen? Ha öyleymiş. Aa!
Oyuncu elendi.
Neyse tamam, son anda eğlendiğimiz için artık bu şeyi, bu yarışmanın türünü bitirdik arkadaşlar.
Evet. Harika bir turdu ve bu yarışmayı kökten çözmek üzereyiz. Çözdük yani. Şimdi ise... Oğlum sen hayırdır? Ya sen bir sus. Sen hayırdır diyen adamı yenmemiz gerekiyor. O adam yenildi zaten de. Bu adamı açmamız için yen-, yenmemiz gerekiyor bu adamı. Evet, yani şu adamı yenmemiz gerekiyor. Bu adamı yenmek için de dın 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 dın. Buraya ulaşmamız gerekiyor. yetmişe. Dın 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 dın. Dur, gümüşten sonra. Oo, gümüşten sonra çok az kalmış zaten. Çok az kalmış zaten. Neyse o zaman arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Daha fazla bunun gibi video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz ve bay bay.